Yapmak istedik. Çünkü uzunca bir süredir Bolu basınıyla toplu olarak bir araya gelememiştik. Aynı zamanda tabii belediye çalışmaları son sürat devam ediyor. Bugün Trafik Komisyonu'ndan geçen hafta 28 ayrı bölge için kasis kararı çıkmıştı. Onları tamamlıyoruz. Yine havalar müsaade ettikçe de asfaltlama çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biliyorsunuz 15 gündür falan havalarda bir yumuşama var. Asfalt için uygun sıcaklığa ulaştığımızda fırsatı kaçırmıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ilk benim adaylığım belli olmuştu. Sonrasında şu ana kadar bizim sayabildiğimiz 12 aday olmuş Bolu'da. Arkadaşlar da muhakkak çalışıyordur kendilerine göre. Bizim sokakta gördüğümüz şu. Bolu şunu söylüyor. Sen yeterince tecrübe kazandın. Bir dönem daha devam etmeni istiyoruz. Bunu ilk kez bir seçimde bu kadar açık ve net olarak görüyorum. Gittiğimiz yerlerde vatandaşlarımız Bolu'daki değişimin farkında. Bolu'nun çok güzelleştiğini söylüyorlar. Özellikle şehir dışından gelen hısım akrabaları Bolu'yu görünce çok şaşırıyormuş. Bunu bizlerle açık bir şekilde paylaşıyorlar. İşte dışarıdan gelen insanların ilk söyledikleri zaten bana da söylüyorlar. Bolu'nun çok temiz bir şehir olduğu, çok düzenli bir şehir olduğu, yine trafik düzenlemesi anlamında işte ışıkları kaldırdıktan sonra trafiğin hiç durmadığını, yayalara öncelik konusunda Bolu'nun gerçekten çok ileri bir noktaya geldiğini ve Bolu'da sığınmacı hemen hemen hiç görmediklerini söylüyorlar. Tabii kendi şehirlerinde buna alışkın değiller böyle bir şeye. Bunları bizimle paylaşıyorlar. Biz de mutlu oluyoruz. İkinci dönemde hedefimiz bizim Eskişehir'i geçmek. Açık ara Türkiye'nin en güzel şehri olduğumuzu ilan etmek. Bunun için çalışacağız. Bunun için mücadele edeceğiz. Dün akşam Sayın Hakan Bayrakçı katıldığı bir canlı yayında Bolu ile ilgili bir ölçüm yaptığından bahsetti ve bizim oyumuzun %60 olduğunu ifade etti. Biz de başka bir firmaya anket yaptırmıştık. O firmanın neticesi de %61'di. Demek ki o banttayız. Biz hedef olarak zaten %60'ın üzerine koyduğumuzu kendimize söylemiştik. Kamuoyuyla bunu paylaşmıştık bu bilgiyi. Hani burada amaç sadece seçim kazanmak değil, yüksek bir oranda bu seçimi sonuçlandırabilmek. Bunun için mücadele ediyoruz. Tabii AK Parti ile MHP arasında da bir ikincilik savaşı var.
Yani hangisi ikinci olur bilmiyorum. Ama yani diğer partilerin adayları tabii saygın isimlerdir muhakkak. Ama ikinci ve üçüncü AK Parti ve MHP olacak gibi görünüyor. Tabii burada şunu da söylemeliyim. AK Parti'nin adayı şu ana kadar çok temiz bir kampanya yürütüyor. Kendisine söyleyecek şu aşamada bir şeyim yok ama maalesef aynı şeyi MHP'nin adayı için söyleyemeyeceğim ve ekipleri için. Hani gittikleri yerlerde çok çirkin ifadeler kullandıkları kulağımıza geliyor. Ben buradan bir abisi olarak kendisini uyarıyorum. Yani yapacaklarını anlatsın, başka bir adayı karalamaya çalışmasın. Yine tabii onlar dışında Bolu'da bazılarının sandıkta beni yenemeyecekleri için bir komplo hazırlığı içerisinde olduğunu biliyorum. Hodri meydan. Ne biliyorlarsa benimle ilgili bir an önce açıklasınlar. Açıklamayan namerttir. Bu kadar söylüyorum. Ve bunu da şimdiden söylüyorum. Bakalım nasıl bir çirkin komployla karşımıza çıkacaklar.
Komplo derken başkanım kaset gibi bir şey mi? Nasıl bir komplo?
Bilemiyorum.
Bir de başkanım o konuda sizi canlı yayına davet etti Serdar Bey. Dün yaptığı bir açıklamada.
Serdar Bey kim?
Zafer Partisi İl Başkanı. Gelsin kameralar karşısına görüşelim dedi. Bu konuya ne diyeceksiniz?
Ya onu muhatap almıyorum. Telefonda ona söyleyeceklerimi söyledim. O kadar. Yani benim kalibremde bir adam değil. Benimle öyle canlı yayına çıkmak her baba yiğidin harcı da değil. Bizim kimlerle canlı yayına çıktığımıza bir baksın. Ondan sonra haddini bilsin, otursun oturduğu yerde. Terbiyesizlik yapmasın. Daha düne kadar kapımdaydı. Daha düne kadar Zafer Partisi'nin adayı olmam için yalvarıyordu bana. Dolayısıyla ben önce lafa bakarım laf mı diye, sonra o lafı söyleyen adama bakarım adam mı diye. Laf laf değil. Bu kadar.
Peki başkanım, 2004'ten beri her seçimde varsınız.
Buyurun. Evet.
Bugün kıyasladığınızda o seçimlerle şu an daha mı çirkinleşti siyaset Bolu'da?
Maalesef söylem olarak öyle. Yani biz hiçbir adayla ilgili, şahsıyla ilgili, geçen işte kardeşim MHP'nin ilçe yönetiminde bir toplantıma katıldı, İzledi. Ne söyledim ben, bir şey söyledim mi?
Yok, hayır, aday.
Sadece acemi olduklarını söyledim. Hani belediyecilikten anlamıyorlar dedim. Onu da şuna bağladım. Hani belediye geçmişleri yok arkadaşlarımızın. Hani meclis üyeliğinden gelme değil. Belediye ile iltisaklı bir işleri yok. Hani mimar, mühendis, müteahhit gibi bir şeyleri yok. O anlamda hani kişiliklerine saygı duyuyorum dedim ama arkadaşlarımız henüz belediyeyi tanımıyorlar. O yüzden yani biz ustalık dönemimize gireceğiz. Onlar başlarsa çıraklık döneminden sıfırdan başlayacaklar. Bu onun da kaybedecek vakti yok dedim sadece. Çok yerde aynısını söylüyorum.
Başkanım, peki gelecek döneme dair bir proje lansmanı veyahut da gelecek döneme dair projeleriniz varsa bunların bir tanıtım programı olacak mı?
Olacak, olacak. Arkadaşlar hazırlanıyoruz. Tabii biz yeni bir aday değiliz. Şu anda Bolu'nun sorunlarını gerçekten tamamına hakimiz. Dolayısıyla geçen dönemki gibi çok sayıda vaatle çıkmayacağız ama insana doğrudan dokunan, başta kentsel dönüşüm olmak üzere yani toplumun sorunlarını tamamen çözecek, ortadan kaldıracak projelerle ve vaatlerle ortaya çıkacağız. Hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Biz sadece hani bir projeyi yapacağız demeyeceğiz. Şuraya yapacağız. Şu kadar maliyet olacak. Bunları da kamuoyuyla paylaşarak böyle bir çalışma yapacağız.
Peki başkanım, şu an devam eden ve gelecek döneme sarkacak yarım kalmış bir proje var mı?
Var. Kültür merkezi ihalesi yapıldı. Bakalım seçimden önce temelini atabilirsek atacağız, atamazsak hızlı bir şekilde Nisan'dan itibaren devam edeceğiz. Örneğin o var. Onun dışında sosyal projeler var. Kapsamını genişletmemiz gereken projeler var. Mesela kurslarla ilgili çok ciddi bir talep var. Bu talebi henüz karşılayamıyoruz. Yani şu anda bizim yüzlerce kursiyerimiz var ama bekleyen 1000 kadar kursiyer var. Bu sadece fiziki mekan yokluğundan kaynaklanmıyor. Halk eğitimin yeterince usta öğreticisi olmamasından da kaynaklanıyor. Halk eğitimle de bu konuyu görüşerek önümüzdeki dönem daha çok insanın daha çok konuda eğitim almasını sağlayacağız. Bir de tabii yeni dönemde en önemli vaatlerimizden bir tanesi şu olacak. Meslek garantili Meslek eğitim kursu. Yani biz vatandaşla, genç kardeşimizle şöyle bir sözleşme imzalayacağız. Diyeceğiz ki seni marangoz olarak yetiştireceğiz. Belgeni alacaksın. Ondan sonra asgari ücretin 1,5 katının altında olmak kaydıyla ben sana iş vermeye taahhüt ediyorum. Tabii bunu yapmadan önce de işverenlerden bir istek havuzu oluşturacağız. İşverenlerle de bir sözleşme imzalayacağız. Bak ben sana eleman yetiştiririm, ara eleman. Ama sen de bunu en az 1,5 asgari ücret kadar parayla çalıştırmaya hazırım diye bize yazılı beyanda bulunacaksın. Sözleşme imzalayacağız. Şu ana kadar gittiğimiz iş yerlerinde biz sadece işçi arkadaşlarla konuşmuyoruz. İşverenlerle de bu konuyu konuşuyoruz. İşveren zaten dünden razı. Su ustası lazım, elektrik ustası lazım, marangoz lazım, CNC operatörü lazım birçok yerde. Şimdi biz neyin eksik olduğunu bildiğimiz için ona göre adımlar atacağız.
Başkanım son olarak şunu da sorup başka sorum yok. Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Belediye Başkanı adayı İlhan Durak'ın projelerini incelediğiniz bir görüntü paylaşıldı, fotoğraf paylaşıldı. Siz projeleri nasıl buldunuz?
Acemice. Bir kısmı hayata geçmiş şeyler zaten onların. Hani eski belediye başkanıyla benim 2019'daki projelerimin ortaklaşması gibi bir şey. Yani böyle yerli ve milli proje yok içinde. İthal.
Başkanım Gürsel Tekin istifa etti bugün CHP'den. Sizin de pek yıldızınızın barışmadığı bir isimdi. Nasıl değerlendiriyorsunuz istifayı?
Yani inan haberim yok. İşte sabah soğuk algınlığından dolayı serum aldım. O yüzden gelişmeleri takip edemedim. Niye istifa ettiğini senden duyuyorum şu anda.
Yeri aday belediye.
Başkanım, Cihan Yavuz'un açıklamaları var.
Heh.
Sizi yalancılıkla suçluyor.
Cihan Yavuz,
İlçe başkanı AK Parti.
AK Parti İl Başkanı.
İlçe başkanı. Merkez ilçe başkanı.
Pardon, ilçe başkanı.
avukat olan mı?
Evet.
Şey konusu başkanım, meclisteki bu red
Meslektaşınız.
Arkadaşlar meclisteki oylama meselesini açayım. Madem soruyorsunuz. Şimdi meclisin bir yönetmeliği var. Kim çıkartmış bu yönetmeliği? AK Parti döneminde çıkmış. Onun zannediyorum 26. maddesiydi. Ezbere söylemeyeyim de. Orada diyor ki işaretle yapılan oylamalar başkanlık divanınca değerlendirilir diyor. Şimdi kabul edenler diyorsunuz 16 kişi el kaldırıyor. Kabul etmeyenler diyelim 10 kişi kaldırıyor, 6'sı ikisine de cevap vermiyor. Hani kabul etmiyor,
Çekimser.
Kabul etmeyenler deyince de el kaldırmıyor. Bu nedir sizce? Çekimserdir. Dolayısıyla sen şimdi ben efendim içerideydim, soruyu duymadım falan gibi garip garip cevaplar veremezsin. Herkes ciddiyete davet ediyorum. Burada Bolu ile ilgili karar alıyoruz. Sen oturacaksın orada, kabul edenler el kaldırmayacaksın. Kabul etmeyenler gene el kaldırmayacaksın. Ondan sonra ben hayır oyu vermiştim. Verseydin kardeşim çıkıp orada. Özellikle ben orada bir de diyorum ki Katip Bey'e sayın diyorum. Dikkat ediyor musunuz? İkisine de el kaldırmıyor. Ondan sonra vay efendim ben hayır vermiştim. Kardeşim o zaman zamanında vereceksin onu. Siz de görüyorsunuz bazı oylamalarda hiç kimse elini kaldırmıyor. Ben dikkatle bakınca bazıları evet veya hayır yönünde ellerini kaldırıyor ama bazısı hiç umursamıyor. Yani hatta bazı meclis üyeleri var ki neyi konuştuğumuzun bile farkında değiller. Telefonla oynuyorlar. Ondan sonra vay efendim biz hayır oyu vermiştik. Ha şunu da görüyoruz tabii. Daha bir haftaya kadar bir hafta önceye kadar benim başkan yardımcım olan şahıs başkan yardımcılığı görevi bitince hemen muhalefete geçmiş. Kardeşim sen 4 yıl 10 aydır benimle çalışıyorsun. Yakın zamana kadar başkan yardımcısın. Biz hata yaptıysak bir haftadır mı yapıyoruz hata? Öbür başkan yardımcısı zaten aday olmuş bir partiden. Amacı zaten seçim kazanmak falan değil. Ne kaybettirebilirsem diye çıkmış. Öylesine. Yani siyasette kimin ne olduğunu da bu vesileyle görmüş oluyoruz. İnsanların kalibresini görmüş oluyoruz. Ve yaptığımız hatalardan da ders alıyoruz. Hani bu Amasyalı büyük düşünür kardeşimiz vardı ya, bakacağız diyordu. Bakacağız.
Başkanım, yeni listenizi hazırladınız mı? Meclis listesi.
Hazırlıyoruz. Tabii tek başıma hazırlamıyorum onu. İl ve ilçe yöneticilerimizle birlikte hazırlayacağız. İstişareler devam ediyor. Biz böyle çok tanınmış simalar dışında işte derler ya hep hazırlarken Ahmet İyaz çok tanınıyor. Mehmet İyaz çok tanınıyor. Biz tanınmış simalardan öte iş yapabilecek, gerçekten belediye meclisinde Bolu'ya katkı verebilecek ve mümkün olduğu kadar genç insanları listemize dahil etmeye çalışıyoruz.
Son seçimdeki listenizdeki birçok isim size muhalefet etmeye başladı. Gene buna dikkat edecek misiniz? Yani güvenilir, güvendiğiniz kişileri mi alacaksınız yanına?
Arkadaşlar
Gene karşınıza geçecek kişiler olabilir mi yani?
bilemiyorum ki hani insanlar şey değil ki, hani insanları seçerken kavun gibi seçemiyorsun.
Ya da o soruya devam olarak CHP grubunda ne kadar bir değişim düşünüyorsunuz? %80, %60 yani.
Arkadaşlar öyle bir oran yapmadık şu ana kadar. Kendiliğinden başvurmayan arkadaşlarımız oldu. Başvurup tabii başvurduğu halde listede olmayacak arkadaşlarımız da olacak. Onlarla helalleşeceğiz. Gerekçelerini anlatıp. Ama tabii eskiden kalan ekipten devam eden arkadaşlarımız da olacak.
Ama büyük bir değişim bekliyoruz yani.
Yani ne kadar büyük bir değişim veya senin beklentin ne kadar onu bilemiyorum ama olması gerektiği kadar değişim olacak. Onu da tabii arkadaşlarımızın hepsine çok teşekkür ediyorum. Yani etmemem gerekenlere de ediyorum. Sonuç itibariyle bana tecrübe kazandırdılar, doğru. Yani insanlara hani her zaman 10 puan verip oradan düşmemeyi öğrettiler. Başka bir şey var mı arkadaşlar? Ama şu hani bahsettiğin zatla ilgili konuyu çok öne çıkartma bence. Yani böyle çok
Dün sizle ilgili açıklaması oldu işte başkanım. Canlı yayına çık.
ya adam şey.
Soracağım soru var. Çıkalım.